Sevgili dostlar, benim maskara setim var ama maskara M4 çıkartabilirim. Şöyle birlik basıyorum. Bak, ister misiniz tekte atıyormuşum. Milletin herhalde yani nutku tutulur. Hocam tabii ki gelmeyecekti. O zaman şu onlu açışlara başlıyorum hocam. Hadi bakalım, hiç böyle lafı uzatmadan bir onluyu bastım. Tek tek açılsın bakalım, o heyecanla yaşayalım hocam. Hocam tekte mi geldi dedim, gelmedi. Elbette gelmedi. Ama çantasını aldık. Sanıyorum bende vardı. 2 oldu evet. Bir tane daha açıyorum hocam. O maskara M4'ü alabiliriz. Hadi bakalım. Hadi gel bak, çok ucu harcamak istemiyorum. Hocam şarjörünü aldık. Ama kendisi gelsin artık yani, gerçekten seti olduğundan dolayı çok harcamak istemiyorum. Oğlum bu ne? Nasıl, hangi parçası oğlum bu? Aha, diğer çantası da ya hocam, bu da bende vardı galiba ya. Sendeki 2 mi yazacak bakayım? Sendeki 2 abi, bu da vardı bende. Benim hesap da bayağı fullmüş ha. Ya bir tane daha açıyorum bana satayım. Bu sefer gelsin artık bak, vallahi billahi. Yani set bende olduğundan dolayı çok harcamak istemiyorum ama yani bu üçüncü mü oldu, dördüncü mü oldu ne? Yani motoru ben ne yapayım oğlum ya, motorcu muyum ben? Bu yokmuş bak bende, neyse. Hocam bir tane daha açıyoruz. Hayırlısıyla. Yani inşallah şimdi gelecek diye ümit ediyorum. Ama gelmiyor. Kaskı al bir tarafı, neyse. Dur, sinirlenmeyeceğim. Bir tane daha açıyorum hocam. Ama hadi artık ya. Hadi artık abi ya. Yani olmaz ki böyle abi. Oho. Yandık abi. Zor, hoş geldin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi abi bu sefer gel artık be. Oğlum hiçbir şey gelmiyor bu sefer gel dedikçe. Hocam şu garanti ödülümüzü bir açalım. Allah cezanı vermesin senin. Neyse. Devam hocam. O maskarayı çıkartacağız hocam. Şunu geç diyelim. Abi hiçbir şey çıkmamaya başladı ya inadına. İnanılmaz bir durum yani. Kaç kez bastım yemin ediyorum hatırlamıyorum artık. Ya kesinlikle bak hiçbir şey çıkmıyor ya. Gitti abi, UC muc kalmadı abi. Şuraya geçe bas ya. Sinirlerim bozuldu vallahi billahi. Bendeki hıyarlıkla niye çıkartıyorsun? Senin buz M4'ün var full zaten. Abi bataklığa girdik artık. Çıkartana kadar devam. Bir dakika abi face dur. Şu işi bir çözmem gerekiyor önce. Hocam ya lazer atıyor bana ya. Hadi.
Delireceğim. Hadi. Gel. Bekliyorum. Çıkışa gel lan. Hiç gelmiyor. Bundan bir tane daha açalım. Ya. Abi tam küfür etmedik. Yani şu an 7K civarında bir UC harcadığımı düşünüyorum. Kesinlikle gelmiyor. Devam. Allah belanı vermesinden. Ya seri seri üretime geçtim. Seri seri basıyorum şu an ama yok abi. Yok abi, kesinlikle gelmiyor. Hocam bir tane daha garanti ödülden açıyorum. O garanti ödülden çok boş şeyler geliyor. Bak kafayı yiyeceğim. 7K UC kaldı ya. Kaç K ile başladık? Ama seyirci açısından, izleyenler açısından da bence en iyi görsel şov hocam. Hiç lafı uzatmadan, eveleyip gevelemeden çatır çutur açıyorum. Bak siz de beğeni atarsınız, bir yorum yaparsınız hocam. Yani bu çektiğim ızdırap nedir benim ya? Siz kaç UC'de çıkarttınız ya veya maskarayı almak ister misiniz? Hocam bu arada Scar maskaramız geldi. Sizce bu arada şöyle sorayım. Scar mı M4 mü maskarada? Hangisi daha güzel? Devam edelim. Devam edelim. Yenisi geliyor hocam. Hocam hadi. <laughs> Ya abi üçüncü oldu artık yani. 3 tane çantayı ben ne yapayım hocam? Sinirlerim bozuldu. <laughs> Bu motor bende vardı hocam. Bir tane daha geldi. Acayip sinirlerim bozuldu ya. Fazladan da 2 jetonluk bir hediye gelmiş. Ya bu arada sevgili arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben şu an YouTube'da da canlı yayındayım. Çok güzel bir chatimiz var. TikTok'takileri söylüyorum özellikle. Gelin YouTube Dogi Dayı kanalına abone olun. Acayip güzel bir chatimiz var. Gelin ailemize katılın. Hatta TikTok'tan geldim abi ben abone de oldum falan yazarsanız mesajınızı okurum. Sizi de okurum. 5 dakika sonra tabii cevap verebiliyorsunuz. Abone olduktan sonra 5 dakika sonra yazabiliyorsunuz. Ama YouTube'a muhakkak gelin abone olun hocam. Bu lafımı duyduktan sonra. Evet abi. Ya <laughs> o tavayı alıp o sapını var ya, şu uzun sapını var ya. Çok sinirliyim. Abi ben de UC kalmadı herhalde ya. 4K UC'miz kaldı hocam. Lanet olsun. Bu saatten sonra vereceğim maskaraya. Ben maskara oldum ya sen bana maskara verene kadar. Kepaze duruma düştük hocam. 12K UC'ye gitti ya. Şuraya bak abi, hiçbir şey vermiyor ama sinirleniyorum bak.
Ya küfür istiyor. Küfür istiyor. Başka bir şey istemiyor. Küfür istiyor. O parçacığı da bir tarafına monte edeyim. Lanet olası. Ya yeter be. Veriyorsan ver anasını satayım. Bütün ucuya gitti be. O tava veriyor hala ya. Küfür gibi. Ya ne yapayım ben tavayı? Şef miyim lan ben? Oldu olacak bir de MasterChef'le kaçık at bir de. Tam olsun. Aha. Oo, bir dakika AKM verdi. Tehlikeli maç AKM. Buna bakarız hocam. Benim gerçi AKM'm var ya. Hocam artık veriyorsan ver lan. Veriyorsan ver ya. Kıvırtma artık be. Bütün UC'mi yedin. Bir bok vermedim ben. Lanet olsun ya. Bütün moralim bozuldu yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum bak UC de bitti. Pe Allah belanı vermesin. Hocam tekli açıyorum. Gelene bitene kadar açıyorum anasını. Yok kardeşim gelmiyor. Bitti hocam. UC bitti hocam. Bütün UC'yi harcadım. Şuradan da <laughs> senin ben tamam. <laughs> Abi gitti bütün UC'yi bitirdikten sonra en sonuna geldi. İnanamıyorum abi. Gerçekten inanamıyorum ya. Ya olacak iş değil abi. Stres sahibi, sinir sahibi oldum hocam. Şuna bakalım. Şunun vurma efekti neymiş? Vurma efekti de güzelmiş ya. Şimdi ben size soruyorum hocam. Şöyle bir silahları atölyeye girelim. Şimdi arkadaşlar. Benim elimde şu Scar'lar nerede? Scar nerede lan, gözüm görmüyor. Heh. Benim elimde şöyle bir Scar var. Şöyle bir vurma efekti var. Ama yani bence maskara Scar daha iyi. Yani şöyle gözünüzün önünde ben maskara Scar'lı bir aslında fullleyebilirim. Ne diyorsunuz? Hocam fullleyelim gitsin ya. Hadi bakalım. Fullüyorum hocam hepiniz için. Yani sizden tek ricam var. Yani YouTube Dogi Dayı kanalına gelin bir abone olun. 5 dakika sonra mesaj da yazabiliyorsunuz. Çok güzel bir chatimiz var YouTube'da. Hocam acayip güzel bir aileyiz. Çok eğlenceli muhabbetler dönüyor. Chat mükemmel yani. Tavsiye ederim sizlere. Community'nin parçası olun hocam. Bu ne oğlum? Neyi deniyorum hemen? Ekrandan çıkma. Vurma efektini de yükselt hocam. Bam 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 hocam. Bu kanalda hiç kıvırma yok. Direkt yükseltiyorum.
Hocam birçok kişinin hayalini galiba 60 saniyede gerçekleştirdim ve şu an Scar'lı fullledim. Hocam M4'ü niye fulllemiyorum? Şöyle göstereyim niye fulllemediğimi size. Daha iyi anlayacaksınız. Bir saniye. Bu arada şunu da arttırabilirim ya sanki. Neyse buna daha sonra bakarız. Hocam M4'ü neden fulllemediğimi şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Anladınız mı? Neden fulllemediğimi anladınız mı M4'ü? Hocam zaten buz, full seviye buz M4'üm var benim yani. Yani bu niye fullleyeyim yani bir de maskarayı ben? Yani ikisini birlikte mi kullanıyorum hocam? Bir elimde maskara, bir elimde M4 falan ya. Neyse işte Scar'lı fullledik hocam. Şöyle bir elimize de çekelim Scar'lı. Adettendir. Evet. Nerede Scar? Otomatik Scar. Hocam yakıştı da be.